İdeal kilomuzda fit bir vücuda sahip olmayı kim istemez ki? İsteriz istemesine ama o kadar da kolay olmadığını hepimiz biliyoruz. Özellikle genetiğe bağlı, yapısal ya da hormonal anlamda yaşanılan rahatsızlıklarda veya beslenme alışkanlığına bağlı olarak bölgesel fazlalıklarımız büyük bir şikayet sebebidir. Elbette bir de görmezden gelemeyeceğimiz selülit problemi var. Hadi diyet destekli kilo verdik diyelim. Bu kez de ya istenilen bölgeden verilemiyor ya da sarkma sorunlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. Tüm bu bahsettiğim problemlerden acısız, ağrısız, ameliyatsız kurtulmanın tüyolarını vereceğim şimdi sizlere. Hem kilo vereceksiniz, hem sıkılaşacaksınız, hem de selülitlerinizden kurtulacaksınız. Rüya gibi. İlk aşama olarak diyetisyenimizle vücut analizinizi yaparak ihtiyacınız olan size özel programı çıkarıyoruz. Hangi cihazlarla yola devam etmemiz gerektiğini belirliyoruz. F D A onaylı son teknoloji cihazlarla gerçekleştireceğimiz işlemlerle istediğimiz kalıcı sonuca giden yol haritasını belirliyoruz.